Herkese selam, ben astrolog Büşra. Burçlara göre ilişkiler serisinde part 1'i oynat bakalım. Şimdi bu burca sahip olanlar ilişkideki kelime anahtarı gizemlilik. Gizemlilikten dolayı kişiyi öğrenme isteği, tutkulu birliktelik, bir Sherlock Holmes havasında kişiyi analiz etme isteğinden dolayı karşısındaki insan eğer kendisine hakkında bütün bilgiyi verirse o heyecan bir kere hemen ortadan kalkıyor kişi için. Hayatını öğrenmek, sevdiği şeyleri öğrenmek, sürprizler yapmak bu burca sahip olanların en çok sevdiği şeylerden biri. Fakat bu burç eğer dediğim gibi bu gizem ortadan kalktığında tüm bilgiyi kolaylıkla elde ettiğinde heyecan hemen gidiveriyor. O yüzden de hem tutkulu birliktelik hem derin ilişkide derinlik anlayışı, kendi sevgimizi çok koyu şekilde belli ederken, derin tutkularımızı belli ederken kavga esnasında, tartışma esnasında çok daha diplomatik davranmıyoruz da kendimizi daha sert dille belki bazen ortaya koyup keskin net tavırlarımızı belirleyebiliyoruz. Bu burç hangisi diye soracak olursanız bence biliyorsunuz. Yorumlarda mı buluşsak bilemedim ama ben yine de Akrep Burcu diyorum.